Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Shrek in Backrooms oynuyoruz. Yanımda arkadaşım var.
Selamun aleyküm. Eller havaya lan. Gel.
Neyse delirme.
Tamam. Bunları canavarları var.
Biz niye no clip'e girdik? Biz niye no clip'e girdik?
Bilmiyorum.
Neyse devam. Aa!
Her yerden geç ya, boş ver.
Aa!
Biz zaten.
Canım kaç kaldı? Seviye 1'im. Arkadaşlar bu arada bunun part 2'si gelsin mi söyleyin. Ya da ben getiririm bunun part 2'sini ya.
Yani
Devam ederiz. Aha.
kamera var.
Aha.
Kamera bulduk.
Aa, burada bir tane ceset var.
Abi.
Gel. Ama gerçekten kamera bulduk. Aa, gel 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 gel. Dolap buldum.
Abi yine aynı yerdeyiz. Hiç yapmana gerek yok.
Metal tel çıktı. Aynı yer değil, gel.
Ne?
Metal tel çıktı.
Nasıl ya? Bende gözükmüyor.
Sen almışsın o zaman. Aha, oyun kastı. Ah, düzeldi.
Gördüm. Hadi.
İlerle.
Dolap buldum.
Dolap dolap, koş koş.
Gördün mü? Değil mi?
Burada metal.
Oğlum
Burada metal ne ya?
Ulan Serhan. Oğlum bana bir tane çift namlu var.
Aa. Aa, bizim gözümüzde bir yazıyor. Devam. Hadi.
İkinci çift namlu var.
Sence biz burayı nasıl bitireceğiz? Aha. Sence biz burayı bitirebilir miyiz?
Tekrar dolap buldum.
Dolap.
Ya yine aldığımız
Evet. Aldığımız. Sen niye düştün? Aa, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Neredesin?
Burada, burada.
Heh.
Buraya git, buraya.
Aa, dolap.
Aa, Shrek.
Güzel.
Shrek. Shrek var.
Can azaltıyor.
Oğlum ne oldu?
Koyun, koyun.
Ege öldürdüm.
Ne?
Ege öldürdüm.
Aha, elektrikli tel buldum.
Aa. Aa.
Ay, parti şapkası buldum. Burası deli fazla değerliymiş.
Oğlum. Backrooms'un şu anda en tehlikeli leveline gidebiliriz galiba. Dur bakıyorum. Search. Yok.
Aa, pizza bitti. Canım doldu.
Oğlum bu ne, benim bir tane pizza yok.
Canım doldu en azından.
Abi dur bekle.
Gitmiyorum, gitmiyorum. Ne bakıyorsun?
YouTube mod. Lan YouTube mod var.
İşte ben ona girdim ama video çekmiyorsun.
Nereden şey yapıyorsun ya?
YouTube mod mu?
Shrek silahı diye bir şey var. Köpek fırlatıcı almaya yapıyor.
Hadi ya gel şımarma.
Shrek topu var.
Gel gidelim. Ah, ah! Öldüm.
Üzgünüm ama.
Öf. Neyse videoyu kapatıyorum.